Dünyanın en derin mağarası 2200 metre derinliğinde ve içinde kaybolursanız çıkmanız günler sürebilir. Bu gerçeği öğrendiğimde mağara keşfine olan tutkum bambaşka bir boyut kazandı. Beşinci sırada Lamprecht-Sofen Mağarası var. Avusturya'da 1632 metre derinliğe uzanan bu dev beni ilk kez mağaraların sadece basit kovuklar olmadığını anlamaya itti. 1905'te keşfedildiğinde insanlar henüz bu kadar derine inebileceklerini bile hayal edemiyordu. Dördüncü sırada Gouffre Mirolda, Fransa'da 1733 metre. Bu mağaranın buzul suları tarafından oyulduğunu öğrendiğimde doğanın gücü karşısında hayran kaldım. Üçüncü sırada Sistema Huautla, Meksika'da 1475 metre ama yatay uzunluğu 89 kilometre. Burası tam bir labirent. İkinci sırada Sarva Mağarası, Gürcistan'da 1830 metre. 2007'de keşfedilen bu harika hala tam olarak haritalanmamış. Ve birinci sırada Veryovkina Mağarası. Gürcistan'da 2212 metre derinliğe uzanan bu canavar tam 50 yıllık keşif sürecinin sonunda bu unvanı aldı. İçindeki yeraltı nehirleri ve kristal oluşumları görenleri büyülüyor. Bu derinliklerde insan ne kadar küçük kalıyor, değil mi? Doğanın bu gizli dünyaları hakkında daha fazla öğrenmek istiyorsan benimle bu yolculuğa devam et.